Şimdi bu kesik. Saçı sıfıra vurdular. İşte böyle bu deri böyle kesiliyor. Ondan sonra aşağı ta buraya kadar indiriliyor. Ondan sonra işte vidalamışlar, vidalamışlar, vidalamışlar. Bir fiil 7 saat ameliyatta kaldım.
Görme engelli Olgun 1991 yılında bir de ağır trafik kazası geçirmiş ve uzun bir tedavi sürecinden geçmiş. Olgun 49 yaşında ve şimdiye kadar 334 günlük sigortası var. Emekli olabilmek için herhangi bir yerde çalışma imkanı bulamamış, kimse de ona iş vermemiş. Girdiği sınavlardan ise kıl payı işe girme imkanını kaçırmış. Ortaokulu bitirdiği için engelli sınavına giremeyen Olgun şimdi çekeceği kuraya umutlarını bağlamış. Olgun sonradan görme yetisini kaybetmiş. Uzun tedavi süreci ona bir yarar sağlamamış.
Sene 82'de Ordu İmam Hatip 3. sınıftan ayrılmak zorunda kaldım. Sonradan okul dışından birkaç dersim vardı. Milli Eğitim'e gittim, dilekçe verdim okul dışından. Dedik belki bize bir ortaokul diploması da olsa lazım olur diye. Bugün ortaokul diplomam var. İşte bekliyoruz. Bakalım bu Mayıs ayında bu bir de işte kura durumu var deniyor. İşte şimdi kurada da <laughs> ne olur ne olmaz orası da var. Bilmiyoruz.
Olgun'un okula giden iki çocuğu var. Geçimlerini ise engelli aylığı ile bakım maaşıyla karşılıyorlar. Ancak aldıkları aylıkla geçinmek zor. TATHAN ailesi sadece fakirlikle mücadele etmiyor. Çocuklarının ikisi de doktor tedavisi görüyor. Batuhan tedavi için sürekli Samsun'a gidiyor. Oturdukları eve ise 300 lira kira veriyorlar. Olgun, TOKİ'nin engelliler için yapmayı planladığı evlere atıfta bulunarak sürecin hızlandırılmasını istiyor ve kiraya vereceğim parayı devlete vereyim, beni bu sıkıntıdan kurtarsın diyor.
300 lira kira veriyorum. Bu engelli konutumuz yapıldığı zaman 200 lira vereyim. Kendi evim olsun. Hani devlete vereyim, devlete ödeyeyim sürekli ama kendi evim olsun. Biz bunu istiyoruz. Kazancımız 3 aydan 3 aya ben 2022 maaşım var. Şimdi bu 2022 maaşını direkt ev kirası 3 aydan 3 aya veriyorum. Artı hanımım benim adıma evde bakım maaşı alıyor. İşte bu maaşın siz miktarını da biliyorsunuz. İşte yeterli oluyor mu diyorsunuz. Yani çok şükür biz bu verilenlerden şikayetçi değiliz. Ama günümüz şartlarında iki tane de çocuğumuz var. Bunlar okula gidiyor. Tabii sıkıntılar hep beraber geliyor.
Hı hı. Çocuklar, biliyorum bu zor ama babanızla nasıl bir iletişim kurarsınız? Beni yok sayarak biraz babanızla bir şeyler yapsanıza. Nasıl, ne yapıyorsunuz mesela babanızla?
Çağırıyoruz böyle.
Ya şimdi şöyle ben bir cevap vereyim, çocuk ondan sonra. Biz şöyle mesela dışarı gitmek icap ettiyse en fazla bu oğlumla gidiyoruz. Markete gideriz, başka yerlere gideriz. Bu oğlumla biz her yere gidiyoruz. Hani markette alışverişi yaparız. Bu benim yanımda olduktan sonra her şeyi yapıyoruz.
Evet, yani oğlun senin can yoldaşın.
Ya şimdi diyorum ya bu benim, yani ikisi de benim için, yani oğlum kızım hiç fark etmiyor. Genelde kızım öyle pek gitmez. Ama gideriz. Hangisinin gönlü coşarsa gideriz markete. Alacaklarımızı alırız. Kasamızı veririz. Geliriz. Bunlar o yönde hiç beni şey yapmazlar. O boşluğu bana hissettirmezler.
Mesela babam bastonla okula gelebiliyor tek başına. Şeye gidebiliyor, markete gidebiliyor, bakkala gidebiliyor ama o değneksiz gidiyor bakkala. Bastonsuz gidiyor yani.
Seviyor musun babayı?
Hı hı.
Çok mu?
Çok.
Ne kadar bir göster bakayım.
<laughs> Çok sever, çok. <laughs> Çok. Çok sever. Ama görmedim diyor. <laughs> Yeniyor ya. <laughs>
Evet.
Bunu beni yer. <laughs>
Ben bir şey diyebilir miyim? Babamın stadyuma eskiden hani bedavadan sokuyorlardı ama Bankasya birincilikte. Şimdi sokmuyorlar.
Biz Bankasya'dayken ben sürekli oğlumla maça gidiyordum.
Olgun TATHAN, ekonomik ve sağlık sorunlarını saymazsak çocukları ile mutlu bir yaşam sürecek.